İzleyicileri, Siyasete Farklı Bakış programında tekrar karşınızdayız. Bugün program konuğumuz Saadet Partisi Konyaaltı Belediye Başkan adayı Mehmet Akif Bilgin'le birlikteyiz. Sayın Bilgin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sayın Bilgin, kısaca sizi Akdeniz TV izleyicilerine tanıtacak olursak kendinizden biraz bahseder misiniz?
Hay hay efendim. Öncelikle siz hanımefendinin nezdinde televizyonunuza teşekkür ediyorum. Bizleri misafir ettiniz. İsmim Mehmet Akif Bilgin. 1976 yılında Burdur'un Bucak ilçesinde doğduk. 87 yılında Antalya'ya ikamet etmek üzere yerleştik. O 87 yılından beri Antalya'dayız. Orta ve lise tahsilimizi Antalya'da yaptık. 1998 yılında Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde İnşaat Fakültesi'nde inşaat mühendisi olarak mezun olduk. Ondan sonra tekrar işte vatani görevimizin ardından tekrar Antalya'ya yerleştik. Ve şu anda kendi mühendislik hizmetleri veren firmamız var. Burada kendimiz de çalışıyoruz. Bizler 6 yıldır Saadet Partisi Konyaaltı İlçe Başkanlığı görevi yürütürken şimdi de teşkilatımız bize Saadet Partisi'nin Konyaaltı Belediye Başkan adaylığı inşallah şerefini bizlere verdiler.
Saadet Partisi'ndeki adaylarımızın, Akdeniz TV'ye konuk olan adaylarımızın hepsi gençti.
Bizler de
Bir genç aday, belediye başkan adayıyla daha da konuşuyoruz ve genç başkanlara, genç adaylara destek verdikleri için de buradan da biz de teşekkür ediyoruz.
evet. Evet. Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
Şimdi Konyaaltı ile alakalı sorun dediğiniz ya da Konyaaltı halkı daha iyi nelere hak ediyor, ne gibi hizmetleri hak ediyor, sorun gördüğünüz neler vardır dersek.
Evet. Öncelikle hemşerilerimize iyi günler diliyorum. Tabii ki Konyaaltı aslında genç bir ilçe. 2000'li yıllara döndüğümüz zaman Konyaaltı'nın işte 10-15 bin civarı bir nüfusu var idi. Son 10 yılda esasen Konyaaltı'mız şu anda 150 bine yaklaşan bir nüfusu, işte 100 bini aşan bir seçmeni var. Dolayısıyla bu hızlı büyüme Konyaaltı'nda peşinen işte plan ve program eksikliğinden dolayı bir artık üst üste binmiş sorunları meydana getirdi. Tabii ki bunlardan ilk başta imar problemi. Konyaaltı aslında ilk baktığımız zaman 10 yıllık, 15 yıllık bir geçmişi olan bir ilçede imar probleminden bahsetmiyor olmamız gerekir idi. Tabii ki bunun değişik nedenleri olabilir. Tabii burada biz buna işte rant diyebiliriz veya bu noktadaki hizmet noktasındaki işte belediyemizin eksiklikleri diyebiliriz. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii ki bu neticede altyapı yetersizliği, üst yapı yetersizliği bu şekilde devam ediyor. Tabii ki imar problemi derken bizler imarla ilgili bir belediyeler çalışma yaparken aslında uzun soluklu bir plan ve projeye girmeleri gerekir. Ama maalesef bu şekilde yapılmıyor. Mesela Konyaaltı'nda eğer ki 10-15 yıl önceye döndüğümüz zaman uzun soluklu bir proje, uzun soluklu bir imar planlaması yapılsaydı şu anda aslında karşımıza çıkan işte son yağmurda da gördük. Yani bütün ana caddelerimiz dahi su altında.
Evet.
İşte bundan dolayı mağdur olan, bundan dolayı hayatını kaybeden çocuklarımız, vatandaşlarımız da geçmişte oldu. Bu dönemde de işte araçları yol ortasında kalan böyle bir maalesef tablo. Bu üst yapıyla alakalı aslında ve altyapıyla alakalı bir problem. Tabii ki burada bizler imar planlarında uzun soluklu yapacağımızı söylediğimiz zaman en az 100 yıllık planlama yapmamız gerekiyor.
Hmm.
Yani öncelikle imara açacağımız bölgeleri planlamamız lazım. Nereye hangi imarı götüreceğimizi öncelikle bir planlama içerisine girmemiz lazım. Ardından öncelikle oranın altyapısını oraya götürmemiz lazım. Ondan sonra üst yapısını götürüp ondan sonra müteahhitleri veya işte inşaat bölümünü ondan sonra biz oraya sunmamız gerekir. İşte sosyal tesisler olsun, diğer konutlar, iş, ticaret alanları olsun. Ondan sonra biz buraya sokmamız gerekir. Ama biz öyle yapmıyoruz maalesef. Önce inşaat yaparak işe başlıyoruz. Sonra üst yapıyı yapıyoruz. Ondan sonra alt yapıya geçiyoruz. Dolayısıyla bu tersine iş yaptığımız için işte yazboz tahtasına dönüyor.
Tersinden yapıyoruz.
Dolayısıyla bir sürü bunun problemlerle karşılaşıyoruz. Yani bunları aslında iyi değerlendirilmesi ve karşımıza bunların sorun olarak çıkmaması gerekir. Konyaaltı gibi genç bir ilçede diyorum ben. Ondan sonra her yere maalesef Konyaaltı'nda eşit hizmet gitmiyor.
Özellikle işte sahil kesiminde, işte mevcut Atatürk Bulvarı'nın işte alt sahile yakın bölgelerde biraz daha nezih olan bölgeler meydana getirildi. Daha iyi hizmet götürülürken Konyaaltımızın kuzey kısmında kalan bölgelere maalesef bu hizmetin tam anlamıyla gelmediğini, yansımadığını görüyoruz. Bunu ister imar alanında düşünün, diğer sosyal tesisler alanında bunu düşünün. Maalesef böyle bir eşit bir hizmetin gitmediğini görüyoruz. Tabii ki Konyaaltı büyümesiyle birlikte bütçesinde de büyük gelişmeler meydana geldi. Bütçesi de büyüdü ama biz Konyaaltı bütçesini incelediğimiz zaman Konyaaltı bütçesinde de büyük bir israfın, büyük bir nasıl diyeyim, tam hesapların düzgün yapılmadığı şeklinde bir şey karşımıza çıkıyor. Bu da aslında büyük bir problem. Çünkü maalesef kaynaklarımızı bizim uygun bir şekilde kullanmamız lazım. Doğru bir şekilde kullanmamız lazım. Biz bunu yapmadığımız takdirde maalesef hizmet etmemiz, hizmet yapmamız, vatandaşımıza hizmet etmemiz mümkün değil.
Evet.
Tabii ki bu şimdi Konyaaltımızın bütçesi, 2013 yılı bütçesi elimizde.
Evet.
Biz bu bütçeyi incelediğimiz zaman hakikaten bununla alakalı isterseniz devam edelim.
Lütfen.
Bütçenin kaynakların iyi kullanılmadığı noktası kanaatine vardık. Şimdi karşımıza 80 milyon lira civarı Konyaaltımızın bir bütçesi var.
Evet.
Biz bu bütçeyi incelediğimiz zaman içerisinde tabii ki bazı kalemler var. Biz bunları tabii ki şu anda Sayın Belediye Başkanımıza da sormakta bir mahsur görmüyorum. Yani gider tablosunda, işte 80 milyon liralık harcamanın gider tablosunda örneğin yayın alımları, giyim alımları, özel malzeme alımları, tüketim giderleri, yasal giderler, işte müşavir firma, haberleşme, taşıma, kiralama diye bu şekilde devam ediyor. Ancak bunların yanında altına bir kalem daha ilave edilmiş. İşte bunlarla birlikte diğer yayın alımları, diğer giyim alımları, diğer özel malzeme alımları, diğer tüketim alımları, işte diğer haberleşme, diğer taşıma, kiralama, diğer bakım, onarım, diğer taşınmaz bakım gibi böyle bir ayrı kalem daha açılmış. Biz bunları burada bütçede görüyoruz. Tabii bunun niçin bu şekilde yapıldığını biz anlayamadık. Bunları alt alta yazıp topladığımız zaman 80 milyon liralık bütçenin dörtte biri bunları bu yani bünyesinde barındırıyor. Dolayısıyla tabii bunu ne amaçla, neden bu şekilde yapıldığı noktasında bizim bir bilgimiz yok. Buradan Sayın Belediye Başkanımıza bunlar hakkında bize aydınlatıcı bilgi verirse kendisine çok teşekkür edeceğiz. Tabii ki kaynakların bu noktada verimli kullanılmaması ve ilave kaynakların bulunamaması bizim hizmet noktasındaki eksikliklerimizi ortaya koyuyor.
Tabii ki Konyaaltımızın bir başka sorunu Batı Çevre Yolu'yla ilgili bir problem. Batı Çevre Yolu aslında yıllardır üzerinde çalışılan, devam eden ve şu anda Konyaaltı'nın belirli bir noktasına gelmiş ve Konyaaltı'nda tıkanmış durumda. İşte yaklaşık geçtiğimiz günlerde İnşaat Mühendisi Odası, kendi mensubumuz bulunduğu odamızda ziyaret ettik. Oradan da 1.8 kilometrelik bir bölümün şu anda çözülemediğini, bunun da Konyaaltı sınırları içerisinde kaldığını biz kendileriyle paylaştık ve bu noktada da biz de kendilerine soruyoruz. Tabii ki niçin bu çözülemiyor? Yani bütün plan program yapılmış, Konyaaltı'nın bir bölgesine gelinmiş, işte yaklaşık 2 kilometrelik bir bölüm çözülemez durumda. Tabii burada mevcut belediye başkanı da aynı partiye mensup, Cumhuriyet Halk Partisi'ne mensup. İşte Büyükşehir Belediye Başkanımız da Cumhuriyet Halk Partisi'ne mensup. Ancak oturup bir masa etrafında veya işte meclis üyeleriyle birlikte oturup bunu acaba tartışmıyorlar mı? Bunun niçin çözülmediği noktasında tabii ki bizim soru yönlendirmesi hakkımız diye düşünüyorum. Tabii bizim bu noktada bizlerin de bir tabii ki duyumları var. İşte o bölgedeki işte emsal noktasında işte birisi 02 olsun, birisi 04 olsun gibi böyle bir anlaşmazlık meydana geldiği ortaya çıkmış durumda aslında bizzat. Tabii ki bunun çözülmesi lazım. Yani Batı Çevre Yolu hakikaten hem Antalya için hem de Konyaaltımız için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz Antalya'mız turizm kenti ve sezonda artık Mart ayından itibaren tekrar açılacak ve oradan bizim işte ticaret yapan limanımız da Konyaaltı'nda olduğu için o bölgeden limana gelen bütün ağır vasıtalar ve diğer bunlarla alakalı lojistik araçların hepsi o noktadan Konyaaltı Atatürk Bulvarı kullanarak geçiyor. Tabii ki orada bir hengame, trafik sorununda bir trafik sorunu ortaya çıkıyor. Tabii bunu alt yolu kapatarak aslında bir bakıma işte turistlere üst yolu fazla göstermeden bir bertaraf etme yoluna gidiyor ama aslında bu çözüm değil. Dolayısıyla acilen Batı Çevre Yolu'nun açılması lazım. Yani ben buradan kendilerine soruyorum. Neyin kavgasını veriyoruz? Neyi paylaşamıyoruz ki biz bu çok aslında çoğu bölümü çözülmüş olan bu yol problemimizi, Batı Çevre Yolu problemimizi çözemiyoruz. Tabii bu inşallah önümüzdeki dönemde bizler tabii ki Saadet Partili ve Milli Görüşçüler olarak hangi partiye mensup olur ise olsun biz hiç kimseyle yani bir münakaşaya girmeden herkese konuşarak yani birlikte aynı masa etrafında oturma kültürüne sahip olarak bu sorunları acilen çözmemiz gerekiyor. Yoksa bu geciktikçe Konyaaltı'nın bu bir hem turizm noktasında hem de vatandaşımızın noktasında bir eksi durumuna düşecek ve vatandaşımız mağdur olacak.
Evet.
Bu önemli bir husus.
Tabii turizm şu anda turizm noktasında hak edilen bir şeyde değil. Antalya'mızda olduğu gibi Konyaaltı'mızda turizm noktasında hak ettiği yerde değil.
Hak ettiği yerde değil.
Bununla ilgili de mutlaka belediyenin de yapabilecekleri var. Bunu sadece işte Turizm Bakanlığı'ndan veya işte diğer turizmle alakalı işte derneklerden veya tesislerden beklemek yerine belediyenin de bu noktada yapabilecekleri olduğunu inşallah birazdan sizlerle de bu noktada paylaşacağız. Yapılması gerekenler var. Bunların da yerel belediyelerin ve yerel yönetimlerin bu noktada mutlaka yapması gereken şeylerin olduğuna biz inanıyoruz. Tabii maalesef Antalya'mız şöyle baktığımız zaman işte 20 minaremiz, işte kale içimiz aslında 1000 yıllık bir tarihin bize mirası. Tabii biz bu dönemde özellikle son yüzyılda bir medeniyetin inşasını biz burada yapamamışız. Yani bizim gelecek nesillere, torunlarımıza gösterebileceğimiz, şu anda bakın bizim dedelerimiz de şunu yapmış, bize şu eseri bırakmış diyebileceğimiz maalesef bu bizim için bir eksikliktir ve acıdır. Yakın zamanda Antalya'mız için aslında en büyük eser şu anda Organize Sanayi Bölgesi. 74 yılında işte rahmetli Erbakan hocamızın attığı temelle birlikte oraya bir eser meydana geldi. Ve şu anda birinci, ikinci, üçüncü bölge olarak genişlemeye devam ediyor ve orada 40 bin kişi şu anda ekmek yiyor. Tabii bu bir eserdir. Bizim tabii kastettiğimiz bu noktada bunlarla alakalı mutlaka Antalya'nın Büyükşehir Belediyesi bazında olsun, ilçe belediyesi bazında olsun mutlaka ve mutlaka çalışmalarını yapmaları ve gelecek nesillere bir medeniyet inşa etmeleri gerekiyor efendim. Tabii ki bu noktada bizim de isterseniz biraz Milli Görüş belediyeciliğinden bahsedelim.
Evet.
Milli Görüş bildiğiniz gibi aslında öncelikle Milli Görüş'ün ne olduğunu ve Milli Görüş Belediyeciliğinin ne olduğunu isterseniz sizlerle bir paylaşmak isterim. Milli Görüş aslında milletimizin tarihidir, kendisidir, aslıdır.
Lütfen.
Milli Görüş işte Milli Nizam Partisi ile birlikte 45 yıllık bir geçmişi var gibi görünse de aslında 1000 yıllık bir medeniyeti temsil etmektedir. Dolayısıyla yakın tarihimize de baktığımız zaman 1974'lü yıllarda işte merkezi hükümette söz sahibi olması ve yaptığı büyük hizmetler, işte Kıbrıs Barış Harekatı, ağır sanayi hamlesi, ahlak ve maneviyata dönük çalışmalar ve yine geldiğimiz zaman 1997 yılında Refah Yol Hükümeti ile yapılan büyük hizmetler, işte havuz sisteminin kurulması, bu havuz sistemiyle Türkiye'de bir denk bütçenin, Cumhuriyet tarihinde ilk defa denk bütçenin oluşturulması ve bunu Mevcut vatandaşın sırtına yük yükleyerek değil de bunu mevcut kaynaklara ilave kaynaklar bularak yapılmış ve aynı zamanda işçiye, çiftçiye, memura hak ettiğini vererek bu denk bütçe yapılmış. Bu noktada tabii ki gittiğimiz yerlerde, yaptığımız ziyaretlerde biz bunun karşılığını vatandaşlarımız evet o dönemde gerçekten biz hakkımızı almış idik ama şu anda böyle bir haktan mahrum durumdayız diye bizlere kendileri ifade ediyorlar. Tabii ki Milli Görüş aynı zamanda bütün dünyaya hitap eden, bütün dünyanın saadetini isteyen bir görüş. Yani sadece yerel bazda projeler olan değil, küresel projeler olan da bir teşkilat ve görüş, bir siyasi parti. Dolayısıyla işte yine 97'li yıllarda Refah Yol döneminde Erbakan Hocamız D8 diye bir projeyle aslında şu anda zulüm üzerine kurulu olan dünyanın adil bir temele dayalı bir dünya olması için bir hamle başlatmıştır. Bu D8 de tabii ki küresel manada bir takım rahatsızlıklar meydana getirmiştir ve o dönemki mevcut 28 Şubat'taki olaylar işte bu denk bütçeyle birlikte içeride meydana gelecek refah ve huzur ve dışarıda D8 ile birlikte meydana gelecek bir iyileştirme dolayısıyla küresel güçlerin ve içerideki işbirlikçilerin rahatsız etmiştir ve dolayısıyla o malum dönem yaşanmıştır. Tabii ki biz bu noktaya nereden geldik? Çünkü 1989 yılında ilk defa Refah Partisi döneminde belediyelere en az 4-5 tane belediyeden başlayarak Refah Partisi söz sahibi oldu. Tabii ki o dönemde üstün hizmetler yaptı. Bu 1994 yılındaki yerel seçimlere yansıdı ve şu anda iktidar partisinin sahip olduğu belediyeden belki de daha fazlasını o dönem Refah Partisi sahip oldu. Ve o dönemde hakikaten efsane hizmetler yaparak dünya birincisi belediyeler çıkarttı. Bu manada Refah Partisi markalaştı aslında.
Evet.
Çünkü bütün dünyaya bu dünya birincisi belediye ile birlikte bir markalaşarak bütün dünyada aslında kendini söz ettirdi. Tabii bunu laf olsun diye bunlar meydana gelmedi. Bunlar yapılan, işte biraz önce bahsettiğimiz gibi bir plan program neticesinde yapılan hizmetlerin sonucunda ortaya çıktı. Tabii ki tüm bunlar bize milli görüşün aslında hem merkezi yönetimde hem de yerel bazda çok farklı hizmetler yaptığı ve dolayısıyla bunun dünya birincisi belediyeler çıkartarak bir diploma sahibi olduğu, bir şampiyonluklara ortaya çıkardığını rahatlıkla görebiliriz.
Yani belediyecilikte bize verirlerse belediyeciliği biz gösteririz diyorsunuz. Nasıl olduğunu, bütçeleri nasıl ayarlandığını, nasıl hizmet verildiğini bize bu fırsatı versin diye istiyorsunuz.
Elbette. Tabii ki, tabii ki. Hemşerilerimizden tabii ki biz bunu aslında en fazla biz bunu istemeyi hak eden bir partiyiz diye düşünüyoruz. Çünkü tabii bu lafla olacak işler değil.
Evet.
Şimdi tabii ki bizler de inşaat mühendisi olmamız münasebetiyle hizmet veriyoruz vatandaşlara. Tabii biz vatandaşın karşısına çıktığımız zaman Tabii ki adam size sorar. Der ki siz bu işi yapabilir misiniz?
Evet.
Yapabilirim. Peki biz bunu bana ispat edin der. Öyle değil mi?
Doğru.
Biz de getiririz karşısına yaptıklarımızı ve diplomamızı koyarız. Bakın biz işte şu fakülteden mezun olduk, belgem bu.
Belgem bu der.
Ve bunu dedikten sonra ancak siz karşıdaki insana bazı şeyler anlatabilirsiniz. Bu noktada biz de seçmenlerimize, hemşerilerimize bu noktada bizim söz söyleme hakkımızın diğerlerinden aslında çok daha fazla olduğu noktasında bir hakkımız olduğunu düşünüyorum efendim.
Çok iyi. Devam edecek misiniz sorunlardan yoksa projelere geçelim mi?
İsterseniz devam edelim.
Tamam.
Peki bu başarılar nasıl elde edildi? Tabii bu noktada aslında Milli Görüş'ün 6 tane bir prensibinin ortaya çıktığını görüyoruz. Bu 6 tane prensibe dayalı bir yönetim anlayışı bize bu başarıyı meydana getirdi. Tabii ki biz bu anlayışla inşallah önümüzdeki dönemde belediyelerde söz sahibi olursak mutlaka bu prensiplere dayanarak biz aslında bu 1994, 89 ve 94'lü yıllardaki yapılan hizmetler bir devrimdi belediyecilik adına. Çünkü o dönemde insanlarımızın, vatandaşlarımızın temel hizmetleri yapılamıyor idi. Yani bir belediyenin görevi işte kaldırım yapmak, yol yapmak, ağaç dikmek, park yapmak, insanların temizliğini yapmak. Bu temel görevler bile yapılmaz iken bunlar yapılır oldu. Ve aynı zamanda sosyal belediyecilik bu insanlara bir bakıma anlatıldı. Dolayısıyla bizler inşallah söz sahibi olduğumuz dönemde şu 6 tane prensibe özellikle dikkat edeceğiz ve bu yolda inşallah çalışmalarımızı yürüteceğiz. Birincisi, bir kere bu hizmet dediğimiz zaman bu hizmetin harcına önce ahlak ve maneviyat harcını koymazsanız, çimentosunu koymazsanız asla başarılı olamazsınız. Bu noktada da inşallah biz bunu geçmişte de yaptık. Bundan sonra da yapacağız ve bunu her fırsatta vatandaşlarımıza paylaşıyoruz. Belediyelerimizin kapısına rüşvet alan da veren de melundur yazısını yazacağız. Ve aynı zamanda israf haramdır yazarak öncelikle aslında israfın ve rüşvetin önlenmesine tepeden başlanması lazım. Biz tepeden eğer ki siz bu işe başlamazsanız, siz efendim bu işin başında olarak bu işe önlem almazsanız siz bu işin önüne geçemezsiniz.
Evet.
Dolayısıyla da işte gündemle de alakalı maalesef şu anda bir sürü sıkıntılar duyuyoruz ve gerek belediyelerde olsun, gerek merkezi hükümetlerde olsun bu türlü sıkıntılar meydana geliyor. Bakın size şimdi ben buradan bir şey göstereceğim. Şu anda mevcut belediyelerin sahip olduğu belediyelerin sahip olduğu bir pasta.
Anket mi o?
Bunların yolsuzluk soruşturması açılan belediyeler efendim bunlar Türkiye'de. Bu pasta. Şimdi burada 1752 tane belediye yolsuzluk soruşturması açılmış.
Veya izin verilmiş. Bunlar da oranladığımız zaman işte %38.6 mevcut iktidarın AK Parti'nin belediyeleri.
En çok AK Parti mi?
Ondan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin %29.1 ile geliyor. Ondan sonra Milliyetçi Hareket Partisi'nin %15 ile, sonra işte BDP'nin %6.9. Bunların da zaten aldıkları belediyelere ve oy oranlarına dikkat ederseniz yerel seçimde aldıkları oy oranları da buna tekabül ediyor. Yani bunu niçin gösterdim? Aslında birbirlerinden pek bir farkının olmadığını. Bu belediyecilik hizmetini biz de yaptık. Geçmişte 94'lü yıllarda, 89 ve burada bir şey daha söyleyeyim. Burada hiçbir tane Saadet Partili belediye, 50-60 tane Saadet Partisi belde ve ilçelerde belediye sahip olmasına rağmen bir tane yolsuzluk soruşturması açılmış Saadet Partili belediye göremiyoruz. Ha bunu biz geçmişte de gördük. 89'lu ve 94'lü yıllarda bu efsane hizmetleri yaparken, bu dünya birinciliklerini kazanırken biz işte bu noktada da hassas olduğumuzu ve bir tane soruşturma açılmamış, bizim adımıza, Refah Partisi adına bir tane soruşturmaya muhatap olmamış belediyeler mevcut idi ve dolayısıyla da bu hizmetler işte bunun üzerine bina edilerek yapıldı. Yani bu aslında milletimizin çok hassas olması, iyi değerlendirmesi gereken bir nokta.
Evet.
Rahmetli Erbakan hocamız derdi, Türkiye'de iki tane parti var. Birisi Milli Görüş'ün partisi ve işte Saadet Partisi, biri diğerleri. İşte bu aslında bize bunu, şu gösterdiğimiz pasta dilimi bunu bize açık ve net olarak gösteriyor. Şimdi ikinci olarak tabii ki siz hak sahibine hakkını tam ve zamanında vermek zorundasınız. Siz hak sahibine hakkını tam ve zamanında vermez iseniz ve hakkı olmayana da hak verirseniz siz bu işi yürütemezsiniz. İster işçi noktasında olsun, ister hizmet noktasında olsun, ister ihale noktasında olsun. Mutlaka hak eden hakkını vereceksiniz ve zamanında vereceksiniz. Ben hakkını verdim ama şu kadar zaman sonra, hayır. Zamanında hakkını vereceksiniz. Daha alnı terimeden, alnının teri kurumadan o hakkı o kişiye vereceksiniz. Ve hakkı olmayana da işte seçimlerde bize yardım etti veya şu noktada bizim arkadaşımızdır, eşimizdir, dostumuzdur, akrabamızdır mantığıyla hakkı olmayana bir hak vermeyeceksiniz. Eğer bunu yaparsanız bu netice ortaya çıkar ve asla başarılı olamazsınız. Üçüncüsü, biraz önce de bahsettim. İşte aynı partiye mensup belediye başkanları bile kendileriyle anlaşamıyor, birbirleriyle anlaşamıyor. Evet. Bu ne olarak yansıyor neticede? Vatandaşa hizmet noktasında eksiklik olarak yansıyor. Dolayısıyla bir kere barış, tevazu ve hoşgörü mutlaka bu işin içerisinde olması lazım. Ve oturacağız inşallah kavga etmeden ve bir masa etrafında oturup sorunlara çözüm bulacağız. Bu kültüre sahip olmamız lazım. Yoksa asla ve asla bu toplumumuza, milletimize, hemşerilerimize ister yerel yönetimlerde olsun, ister merkezi yönetimde olsun hizmet edemeyiz. Şimdi görüyoruz maalesef Merkezi politikayla da alakalı. Sanki yerel seçimlere değil de genel seçimlere gider bir hava var. Kamplaşma üzerinden insanların hakikaten hiç hoş olmayacak şekilde birbirlerine hakaret edercesine, hatta bizatihi hakaret de ediyorlar.
Evet.
Bel altı dahi vurulacak şekilde böyle bir süreç izliyor. Biz buna üzülüyoruz. Biz asla bundan tarafa değiliz. Ve hiçbir zaman bu şekilde bir üsluba sahip olmadık ve bundan sonra da olmayacağız. Ve biz bundan özellikle Saadet Partisi ve Milli Görüşçüler olarak rahatsızız. Bunu öncelikle ve burada bütün hemşerilerimize açık ve net olarak söylemek istiyorum.
Bir kısa aramız var. Reklamlara gireceğiz.
Tabii, hay hay efendim.
Reklamlardan sonra tekrar devam edelim.
Hay hay efendim.